Şimdi geçelim bir de which'e. Which için arkadaşlar ne demiştik? Cinsiyetsiz bir şey. Yani bu bir eşya da olur, her şey olabilir yani. Gemi olur, kamera olur. Yani yeri gelir bir insan bile olabilir. Şimdi which'i biz cinsiyeti belli olmayan böyle cinsiyetsiz şeyler hakkında bilgi verirken kullanıyoruz. Mesela bir cümle kuralım. Diyelim ki Will you buy the computer? Sen bilgisayarı alacak mısın? Hangi bilgisayarı be kardeşim? Değil mi? Şu bilgisayar hakkında bir bilgi verelim. Mesela diyelim ki atıyorum geçen gün vatanda gördüğümüz, ikimizin vatanda gördüğümüz bilgisayarı alacak mısın diyelim. Ne yapıyorum? Computer hakkında bilgi vereceğim için ondan hemen sonra which koyup bilgiyi veriyorum. Will you buy the computer which we saw in Vatan? Bizim vatanda gördüğümüz bilgisayarı alacak mısın? Az önce ne anlattım? Eğer bilgi verdiğiniz öge ve verdiğiniz bilgideki işi yapan kişi farklı ise who, which, where, that'i atabiliriz dedim. Bakın, computer hakkında bilgi veriyorum. İşi yapan biziz. Biz görmüşüz onu. Ne yaptım hemen? Which'i salladım. Yani will you buy the computer we saw in Vatan şeklinde de bu cümleyi kurabiliriz. Aynı şekilde burada that de kullanabiliriz. Neden? That'i biz who ve which için her zaman kullanabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Okay? Şu cümleyi bir değiştirelim. Farklı bir cümle yazalım. Dedik ki the restaurant is really cheap. Restoran gerçekten ucuz. Restaurant is really cheap. İyi de sen hangi restorandan bahsediyorsun? Şu restoran hakkında bilgi verelim. Restorandan sonra cümleyi böyle karpuz gibi kestik. Bilgi verelim. Diyelim ki güzel yemekler servis eden restoran diyelim. Nasıl yapacağım? The restaurant which serves good food is really cheap diye artık devam edebilirim. Ne yaptım? Restorandan sonra which'i koydum. Ardından serves dedim. Çünkü genel olarak bunlar servis ediyorlar bunu. Burada bir does var. Ortaya çıkmıyor. Direkt serves dedim. Ne yaptım? Restaurant which it serves demedim. Çünkü zaten restaurant'tan bahsettiğimi anlıyor karşıdaki. Ondan sonra which serves good food. Bilgi cümlem bitti. Ana cümlem kaldığı gibi devam edebilir. Is really cheap. Ya şu güzel yemek servis eden restoran çok ucuz ya demiş oldum. Peki burada bir which'i atma durumu olabilir mi? Süper. Çünkü restaurant which serves diyor bakın. Which'ten sonra farklı bir özne yok cümlede. Çünkü buna gerek yok. Çünkü verdiğim cümlede de, verdiğim bilgi cümlesinde de işi yapan yine restoranın kendisi. Okey? Mantık süper oturduysa şu cümleyi biraz daha farklı bir hale sokacağım. Çünkü şunu düşünüyor olmanız lazım. Ya öğretmenim sen az önce dedin ki where mekanlarda kullanılır, yerlerde kullanılır dedin. Restoran bir mekan değil mi? Çok güzel.
Restoran bir mekan. Evet ama where hususunda ince bir ayrıntı var. Hemen ondan bahsedelim. Where arkadaşlar bir yer veya bir mekan hakkında bilgi vereceğimiz zaman kullanılabilir. Fakat bir kural daha var. Bunu kesinlikle bilmeliyiz. Kural şu. Verdiğiniz bilgi cümlesinde where kullanacağımız zaman kesinlikle ama kesinlikle where'den sonra bilgi verdiğimiz cümle ögesi işi yapmamalı. Farklı birisi yapmalı. Az önce biz ne dedik? The restaurant which serves dedik. Bakın which'ten sonra bir Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma demedik. Direkt serves dedik. İşi yapan yine restorandı ama where bunu kabul etmiyor. Where diyor ki benden sonra bilgi vereceğin ögeden farklı biri iş yapmalı diyor. Eğer şöyle derseniz Ahmet'in çalıştığı restoran ucuzmuş derseniz şöyle olur. The restaurant where Ahmet works. Şimdi oldu işte. Ahmet'in çalıştığı restoran. Neden burada which yerine where tercih ettim? Çünkü işi yapan Ahmet. Restoran hakkında bilgi veriyorum ama işi yapan Ahmet farklı biri. O yüzden burada which kullanamam. Ama restoran hakkında bilgi verip yine verdiğim bilgide restoranın yaptığı bir işten bahsediyorsam, farklı bir özne kullanmıyorsam where değil which'e döneceğim. Okay? Ne yaptık? The restaurant where Ahmet works is really cheap. Ahmet'in çalıştığı restoran gerçekten ucuz demiş olduk. Okay? Where'de bu şekilde toparladık. Ardından karşımızda when var. Bir cümlede bir zaman ifadesi hakkında bilgi vereceksek, mesela diyeceğim ki I was born in 1999. Ben 99'da doğdum, dünyaya geldim. Ve bu cümlede 99 hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Demek istiyorum ki işte büyük depremin yaşandığı 99'da dünyaya geldim. Ne yapacağım? 1999'dan hemen sonra when koyup geçeceğim. 1999'dan sonra when koyup hemen bilgisini veriyorum. Ne yapıyorum? I was born in 1999 when a big earthquake happened in Turkey. Ne yaptım? Büyük bir depremin Türkiye'de yaşandığı, gerçekleştiği 1999'da doğdum demiş oldum arkadaşlar. İşte bu şekilde when'i de kullanabiliriz ve when'i yalnızca ama yalnızca zamanlarla, zaman ifadeleriyle kullanalım. Okey? Farklı şeylere yöneltmeyelim when'i. Zaten çok da karıştırılacak bir durumu da yok. Şimdi gelelim whose nokta nokta. Peki neden who'da, which'te, where'de, that'te nokta nokta değil de bunda nokta nokta? Çünkü biz bunda saçı uzun adam diyeceğiz. Arabası kırmızı kadın diyeceğiz. Ne bileyim telleri kopuk gitar diyeceğiz. Yani biri hakkında bilgi veriyoruz ya, onun sahip olduğu bir şeyi niteleyerek bilgi veriyoruz. Mesela diyeceğim ki The man looks good. Adam güzel görünüyor ya. İyi görünüyor. Hangi adam? Atıyorum işte suite'i siyah olan, suit değil de takım elbisesi siyah olan adam. Şimdi bakın, adam hakkında bilgi veriyorum ama takım elbisesi siyah olan diyorum. Nasıl yapacağım? The man dedim, hop cümleyi böldüm. Whose suit? Ne diyordu? Whose'da nokta nokta. Yani whose'dan sonra daima nesinden bahsediyorsanız o kişinin veya eşyanın onu yazacaksınız. Whose suit is black? Atıyorum siyah olan. Ne yaptım buraya kadar? The man whose suit is black. İşte takım elbisesi siyah olan adam looks good. Vallahi iyi görünüyor ya, baksana demiş oldum. Bir örnek daha verelim, daha da kalıcılaşsın kafamızda. Diyelim ki ne diyor? We will drive the car. Biz arabayı süreceğiz. Yine hangi arabayı? Diyelim ki mesela bagajı dolu olan araba. Araba hakkında bilgi veriyorum ve onun bagajının, onun sahip olduğu bir şeyin dolu olduğundan bahsedeceğim. Ne yapacağım? We will drive the car whose trunk is full. Whose trunk. Bakın whose'dan sonra direkt nesi hakkında bilgi veriyorsam onu yapıştırdım. Trunk bagaj demek. Ne yaptım? We will drive the car whose trunk is full. Bagajı dolu olan arabayı biz süreceğiz demiş olduk burada. Okey? Yani whose'u biz bilgi vereceğimiz ögenin bir şeysi hakkında bilgi verirken kullanıyoruz yalnızca ve yalnızca. Aynı zamanda when ve whose da öyle atayım, biçeyim, çıkarayım yok arkadaşlar. Şimdi size bu who, which, where, that'le kullanabileceğiniz, yani bunları kullanmadan yapabileceğiniz farklı şeyler göstereceğim. Bunlar şunlar. Verb ing ve verb 3. Yani fiilin ing almış hali, atıyorum işte go değil going, swim değil swimming gibi. Ve fiilin üçüncü haliyle biz arkadaşlar relative clause'u sağlayabiliyoruz. Yani cümle içerisindeki bir öge hakkında bilgi verebiliyoruz. Mesela bir tane cümle örnek yazıyorum. Hem verb ing hem de verb 3'te örneklendiriyorum. Diyor ki I will fix the glass. Ben işte bardağı tamir edeceğim. I will fix the glass. Sıkıntı yok. Ya da I will repair the glass. İkisi de olur. Ben bardağı tamir edeceğim. İyi de hangi bardak bu? Ahmet tarafından kırılan bardağı tamir edeceğim diyorum. Normal şartlarda ne yapmam lazım benim? I will fix the glass which was broken by Ahmet. Değil mi? Biz ne yapmıştık? Be verb 3'ü öğrenmiştik. Kırmak değil kırılmak diye. Ne yaptım? Which was broken by Ahmet dedim. Böyle durumlarda arkadaşlar which was broken, which were broken vesaire, yani be verb 3 durumunda biz bunu who'yu, be'yi atarak sadece ama sadece verb 3'ü kullanarak relative clause'u yine sağlayabiliriz. Yani bu cümle eşittir I will fix the glass broken by Ahmet şeklinde kullanabiliriz. Bir örnek daha vereyim. Diyor ki this car is super fast. Bu araba mükemmel hızlı, çok hızlı, süper hızlı diyor. Hangi araba? Atıyorum Japonya'da üretilen bu araba diyeceğim. Normal şartlarda ne olması lazım? This car which is made in Japan is super fast. Japonya'da genel olarak üretilen bu araba çok hızlı. Ne yapıyorum? Pasif bir durum olduğu için which'i ve be'yi, yani bu hususta is'i çıkarıyorum aradan. This car made in Japan is super fast. Hatta böyle oyuncaklarınızda vesairede böyle made in China, made in bilmem ne kıyafetlerde, eşyalarda yazar ya. İşte onun mantığı burada. Sadece ben verb 3 kullanarak pasif yapabiliyorum. Peki verb ing ne? Verb ing'yi de şöyle durumlarda kullanabiliyoruz. Mesela the man is sweaty. Adam terli. Hangi adam? Atıyorum 5 kilometre koşan adam. Nasıl diyeceğim? Normal şartlarda the man hop who runs 5 kilometers bitti is sweaty. Yani bu genel olarak 5 kilometre koşan adam terli. Şimdi bakın bu cümlede bir aksiyon var değil mi? Koşan adam gibi. Yemek yapan kadın, atıyorum işte firmayı yöneten kız gibi bir fiil olduğu zaman cümlemiz be ile yani olmak ifadesiyle kurulmadığında biz verb ing kullanarak bu relative clause'u kısaltabiliyoruz. Yani bu cümlenin aynısını the man running 5 kilometers is sweaty şeklinde de kurabilirsiniz. Anlam bakımından hiçbir şey değişmez. Çok daha kısa ve tatlı hale gelmiş olur. Tekrar ediyorum. Eğer ki bilgi cümlenizde olmak kullanmadıysanız, bir hareket, bir fiil, bir aksiyondan bahsediyorsanız bu şekilde verb ing ile relative clause'larda kısaltma yapabilirsiniz, aklınızda bulunsun. İşte relative clause budur arkadaşlar. Yani ihtiyaç duyacağınız relative clause budur. Gerisi biz İngilizce öğretmenlerin işidir. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen ama hemen bu relative clause'u anlayıp ondan sonra pratiklerimizi yapıyoruz. Ondan sonra bunu dilimize pelesenk ediyoruz. En sonunda bir sonraki videoya geçiyoruz.